İşte bu şeyler e, P K K sempatizanları ilk meclise girdiği zaman biz yaşamıştık onu.
Hı hı.
E, Leyla Zanalar falan vardı. E, çok garip işte bu hani e, bunlar barış işareti diyorlar ama şu bu biliyorsunuz bu e, Churchill'in icat ettiği bir şeydir, işarettir.
Hı hı.
Bu zafer demek bu. Bu direkt savaşı çağrıştıran bir şeydir ha. Bu şey falan değil, barış marış değildir bu. Zaferi bunu falan böyle kaldırdı maldırdı falan bir dünya bir şeyler oldu o zamanlar. Ümit ediyorum böyle bir şey yaşamayız. Ee, yani e, milletvekillerinin e, ne olduklarının bilinciyle oraya girdiklerini, girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meclisine milletvekili oluyorsanız siz çok özel adamlarsınızdır.
Hı hı.
Ama tabii bunu H D P için söyleyemeyeceğim. Çünkü H D P'nin listeleri Kandil'de hazırlanıp geldiği için gelenler e, otomatik olarak en iyisi terör sempatizanı. Yani bunlar teröristler sonuç itibariyle. Eğri oturalım, doğru konuşalım. E, P K K'nın meclisteki uzantısı H D P'dir. Bu kadar basit bu iş. Gelecek adamlar da terörist gelecek. Ha, onlar ne yapar onu bilmiyorum. E, sonuç itibariyle e, terörden dolayı haklarında kapatma davası şu anda Anayasa Mahkemesi'nde neden bu kadar bekletiliyor? O da ayrı bir konu tabii. E, onlar terörle iltisakı çok net, çok açık olan kişilerdir. Ee, bakalım hepsinin cep telefonlarında teröristlerle çekilmiş beş yüz tane fotoğraf çıkar.